Yıl 2017. Bangladeş'in Chittagong limanındayız. Gemiden inmiş, limanın çıkış kapısına doğru gidiyordum. Takkeli, entari ya da şalvar giyimli, yaşlı birisiyle hafifçe çarpıştık. Nedeni o olmamasına karşın özür diledi ve konuşmaya başladık. Nereli olduğumu sordu. Türk olduğumu söyledim. Hiç beklemediğim bir cevap verdi. Atatürk'ün çocuğusun yani, dedi. Heyecanlanmıştım. Sohbeti sürdürdüm. Birçok kimseye inanılmaz gelebilir ama bana şunları söyledi. En büyük Müslüman Atatürk'tür. Biz Bangladeş olarak onun öğrettiği yoldan gittik ve özgürlüğümüze kavuştuk. Fakiriz ama onun yaptıklarını yaparsak fakirlikten de kurtulabiliriz. O sadece Türklerin değil, tüm Doğu halkları için de büyük bir önderdir. Amerika Birleşik Devletleri. Yıl 1971. Fırat adlı gemiyle Amerika'nın Philadelphia limanına 10.000 ton tütün götürmüştük. Şehri dolaşmış gemiye dönüyorduk. Yanımıza bir araba yaklaştı ve nereye gittiğimizi sordu. Limana deyince bizi götürebileceğini söyledi. Üç arkadaş bindik ve geminin bordasına kadar getirdi. Bu kibar Amerikalıyı Türk kahvesi ikram etmek için gemiye davet ettim. Zabitan salonuna geçtik. Kaptanımız da oradaydı. Misafirimiz salonu inceledikten sonra, bu geminin bir Türk gemisi olduğunu söylediniz. Ancak salonda Atatürk resmi yok, dedi ve hemen ilave etti. Önce Atatürk'ün resmini koymalıydınız, deyip kahveyi içmeden gemiden ayrıldı. Hepimiz şaşırıp kalmıştık. Karşılaştığımız olaya bir anlam veremiyorduk. Bu olayı çok düşündüm. Sanırım bu kibar Amerikalı varlık nedenimiz olan Atatürk'e kayıtsız kaldığımızı düşünmüş ve tavrımızı vefasızlık olarak değerlendirerek bizi protesto etmişti. Karşılaştığımız bu sıra dışı olaya başka açıklama bulamamıştım.
Ekvador, yıl 1988, yer Ekvador'un Guayaquil şehri. Gemideki işim bitince çevreyi tanımak için dolaşmaya çıktım. Bir okula rastladım. Okulun girişindeki alanda 5 tane büst gördüm. Birinci büst Simon Bolivar'a aitti. İkincisi Che Guevara, üçüncüsü Fidel Castro, dördüncüsü Emiliano Zapata ve beşinci büst Mustafa Kemal Atatürk'e aitti. Büstleri inceleyip İspanyolca açıklamaları anlamaya çalışırken, öğretmen olduğunu düzgün İngilizcesiyle söyleyen bir kişi geldi. Nereli olduğumu sordu. Türk olduğumu söyleyince içtenlikli bir ilgi gösterdi. Atatürk hakkında konuşmaya başladık. Türk devrimi konusundaki bilgisi yüksekti. Atatürk'ü saygı duyduğu diğer 4 devrimciden ayrı tuttuğunu söyledi. O yalnızca ülkesini kurtarıp modern bir ulus yaratmakla kalmadı. Ezilen uluslara evrensel bir örnek yarattı. İnsanlık tarihinde hiçbir lider bunu başaramamıştır, dedi. O an duyduğum övünç ve mutluluğu unutmam mümkün değildir. Hindistan, yıl 1999. Hindistan'ın Visakhapatnam limanındayız. Şehri dolaşırken büyük bir kitapçı dükkanına girdim. Çocuklar için kısaltılmış İngilizce Dünya Klasikleri dizisi olduğunu gördüm. İncelediğim listede Atatürk'ün Hayatı ve Devrimleri isimli bir kitap bulunuyordu. Listede olmasına rağmen raflarda yoktu. Görevliyi buldum ve diğerleriyle bu kitabı istediğimi söyledim. Görevli okulların yeni açıldığını, ilginin fazla olması nedeniyle kitabın kalmadığını, ısmarladıklarını ve bir hafta sonra uğramamı söyledi. Ertesi gün limandan hareket edeceğimiz için zamanım olmadığından bu kitabı alamadım. Bir yandan bütün kitap evi benim olmuş gibi mutlu oldum, diğer yandan derin bir acı ve üzüntü duydum. Dünyanın öbür ucunda çocuklara öğretilen Atatürk kendi ülkesinde üstü örtülmüş, yetkili yerlere gelen kişiler onu bu ülke gençliğine öğretmemek için her şeyi yapmışlardı. Üzüntümün nedeni buydu. Kamerun, yıl 2003. Kamerun'un Douala limanındayız. Kütük kereste yüklenecek. Yükün sahibi gemiye yüklemeye nezaret edecek bir kaptan göndermişti. Kaptan Hırvattı. Zabitan odasına geldiğinde gelenin karşısına düşen duvardaki Atatürk resmini görünce duraladı.
Bir süre durduktan sonra resme doğru yürüdü. Saygı ifade eden davranışlarla resmi nazikçe düzeltti ve hepimizin yüreğine bir ok gibi saplanan şu sözleri söyledi. Siz bu insanı ve ideallerini anlayamadınız. Anlamış olsaydınız bugün Avrupa kapılarında sürünmez, Avrupalılar sizin kapılarınızda bekleşirlerdi.